Şimdi İsmail Biçer'i de adeta Allahü Teala Kur'an-ı Kerim okuması için yaratmıştı.
İsmail Hoca'yı hakikaten insan e, dinlemeye doyamıyordu.
İsmail Biçer hocamız hem Türkiye'de hem İslam aleminde şöhreti çok yüksek bir hocamızdı.
Dünyada İstanbul tavrı diye bir tavır vardır. İşte o tavrın okuyucularından, temsilcilerinden birisi de İsmail Biçer'di. Cenab-ı Hak onun bu Kur'an'a olan e, aşkını Cenab-ı Hak ona ayrı bir Kur'an okumada lütuf ve ikram olarak ona hediye etmişti. O kadar güzel ve tatlı okuyordu. Hatta şu tabiri kullansak yeridir. Cenab-ı Hak onu Kur'an okumak için yaratmıştı yani. Evet.
İsmail Biçer'i dinlediğiniz zaman bir defa Kur'an-ı Kerim'in metninde zerre kadar bir hata yok. Hurufatında bir hata yok. Tecvid uygulamasında bir hata yok.
Güzel bir ses ve düzgün bir okuyuş. Yani hani ağzı Kur'an'a yatkın, ona bizim Kur'an ilimlerinde femi muhsin derler.
Bu icra, yani Kur'an tilavetin temsili kıraat dediğimiz bir şey vardır. Yani ma e, manaya uygun e, Kur'an'ı tilavet etmek, sesin yükseltilmesi gereken yerde yükseltilmesi, düşük okunması gereken yerde efendim düşürülmesi şeklinde. E, bu konuda bu işi bilen üstadlarımız, hocalarımız tarafından takdir edilmesi ve biraz da bu, çünkü ona çok dikkat ederdi Hoca Efendi.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
İsmail Biçer Hoca'nın tavrı İstanbul tavrıdır. İstanbul ağız, ağız diyoruz biz ona. İstanbul ağzı okurdu yani.
Şimdi efendim e, tabi dünyada e, iki tane merkez vardır. Hep öyle söylenir. Kur'an Mekke'de indi, Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı. Ben buna bir şey daha ilave ediyorum. Bu benim fikrim değil. Yani yine üstadlarımızın da fikri. Kur'an-ı Kerim İstanbul'da hem yazıldı hem okundu. Niçin? Bakın bir Mısır tariki vardır. Kıraatta, yani aşer okurken biz önce bir Mısır tariki okuruz. Mesela Mehmet Aşık Kutlu Hoca Efendi Mısır tarikinin temsilcisidir Türkiye'de. Bir de İstanbul tariki vardır. Dünyada iki tarik vardır. Biri Mısır tariki, biri İstanbul tariki oluşmuş.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
E, kullandığı makamlar daha çok e, Kur'an tilavetine uygun makamlar tercih ederdi. E, Uşşak, Hicaz, Rast gibi. Fakat aralarda e, e, bu makamlara uygun geçkiler yapardı. Ve başladığı sesten, başladığı perdeden de yine bitirirdi ki bu bir musiki açısından bir ustalık isteyen bir şeydir.
Onda öyle bir kulak vardı ki, ben şahit olduğumu söylüyorum. Yani işte otuz senelik arkadaşlık kolay değil. En zor bir şarkıyı, klasik Türk müziği şarkılarından bir tanesini radyodan bir defa dinlediği zaman kapat radyoyu, ikincisine kendisi okusun.
Bir buçuk sene gibi İsmail Biçer'in ayrıca bir konservatuar eğitimi de var. O konservatuar eğitimiyle kendi melekelerini, o kulak alışkanlığını bunları birleştirmek suretiyle ayrıca hocasının da makam şinas bir İstanbul tavrı üstadı olması hasebiyle dolayısıyla İsmail Biçer temayüz etti ve gerçekten ortaya bir Kur'an, güzel Kur'an okuyucusu çıktı.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين.
Hocanın hakikaten e, teknik anlamda pesi çok iyiydi ve meyanı çok iyiydi ve en önemlisi de nefesi çok genişti. Yani okuduğu zaman bir buçuk satır rahat bir nefeste e, melodiyle birlikte, nameyle birlikte yapabilirdi.
Muhrik, yakıcı, herkesin kulağına hoş giden, hemen hemen herkes ben de bunu okurum diyebileceği bir ses. Böyle ortada duran ama icap ettiği zaman tizleri de olan.
Okuyuş içerisinde makamlardan makamlara geçme basamakları vardır. Onlardan birbirine o kadar güzel geçer ki onu dinleyen bir bestekar, ya bu galiba bir bestekar der yani.
Kendisi bin dokuz yüz kırk yedi yılında Bolu'nun Göynük ilçesinin Çayköy'ünde dünyaya gelmiş. bin dokuz yüz elli yedi yılında hıfzını tamamlamış.
Dolayısıyla ilk başlangıçta aldığı yer Hasan Akkuş Hoca Efendi'dir. Daha sonra Abdurrahman Efendi ona kıraat okuttu. Yani kıraatı aşere, takrib, tayyibe okuttu ona. E, hatta onun merasimi de çok güzel geçti. Belki elinizde onun da e, dokümanteri vardır. E, çünkü onlar çekildi zannediyorum. O zaman C D'lere çekiliyordu, kasetlere. E, merasimini de bitirdi.
İsmail Biçer bu arada bin dokuz yüz altmış altı yılında yine Abdurrahman Hoca Efendi'nin bir aya yakın imamlık yaptığı Edirne Kapı'daki Mihrimah Sultan Camii'nde müezzin olarak göreve başlıyor kendisi. Daha sonra askere gidiyor. Askerlik dönüşü yine Abdurrahman Hoca Efendi'nin emekliye ayrılmasından sonra Beyazıt Camii'nde göreve başlıyor, imam olarak göreve başlıyor.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah.
Asıl tanınması Abdurrahman Efendi ile oldu. Abdurrahman Efendi ona kıraat okuturken hep yanında taşıdı. Malumunuz kıraatlarda işte e, icazet alırken hafızlar efendim orada bir merasim olur. O merasim esnasında hafızlar sırayla baş Kur'an'ın, yani Reisul Kur'an'ın elini öper, sıraya geçerler. Herkes Kur'an-ı Kerim okur. Bir de özellikle güzel Kur'an okuyanları sona ayırır onlar. Hoca Efendi onu yanına oturtturur.
İsmail Biçer e, tabii ki o bu camiyle özdeşleşmişti. Yani Beyazıt Camii denince İsmail Biçer bizim neslimizde, e, İsmail Biçer denince de Beyazıt Camii akla gelirdi.
Hoca Efendi de bu Beyazıt Camii'ne geldikten sonra, yani Abdurrahman Hoca Efendi gibi bir Hoca Efendi'nin yerine o emekli olduktan sonra, geldikten sonra özellikle meşhur olmaya başladı.
Ondan sonra tabii temayüz etti. Ondan sonra televizyonlar ve insanlar artık ona yönelmeye başladı.
Mevlid güzel okurdu. Kasideyi çok güzel okurdu. Ezanı çok güzel okur.
Gel Habibim sana aşık olmuşam, cümle halkı sana bende kılmışam. Ümmetin olduğumuz devlet yeter, hizmetin kıldığımız izzet yeter. Ya ilahi sakla kıl iman.
Efendim hocamızın vefatından şöyle yaklaşık bir ay önce, e, ben o zaman yine burada imamım. E, bir gün baktım bizim camide bir köşede İsmail Biçer Hoca merhum Kur'an okuyor. Fakat e, dinleyen kimse yok. Tek başına okuyor. Ve mihraptan kalktım geldim. Kimse gidip oturmuyor, dinlemiyor. Ve ben mahcup oldum. Varıp dedim ben dinleyeyim hocamı dedim. Gelmiş madem Kur'an okuyor burada kenarda dedim. Ben dinleyeyim dedim. Tabii dinledim. Ee, sonra e, uyandım. Kendisine anlatacağım. Dedim hocam böyle böyle bir rüyamda gördüm sizi dedim ben dedim. Kur'an okuyordunuz bizim camide dedim. Sonra benden ayran istediniz dedim. Hemen irkildi oturduğu yerden. Camide oturuyordu o zaman ziyaret ettiğimde. Nereye okuyordum rüyamda dedi. Nereye okuyordum? Hangi ayetleri okuyordum dedi. Tabii ben o anda irkildim böyle şey yapmadım. Söylemek istemedim. Hocam hatırlamıyorum nereye okuduğunuzu dedim. Ya dedi Osman dedi.
Ben de dedi geçenlerde bir rüya gördüm dedi. Rüyamda dedi فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ ayetini okuyordum dedi. Ömrüm bu kısaldı nedir bilmiyorum dedi.
وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا.
Vefatı da bir Bandırma yakınlarında oluyor. Yine bir dini merasime, bir mevlide gidiyorlar oraya. Dini bir merasim tertip ediliyor. Orada okumaya gidiyorlar. Giderken bir trafik kazası oluyor. Elim bir trafik kazası. Orada vefat ediyor Hoca Efendi. Tarih bin dokuz yüz doksan sekiz.
Ondaki okuma vusatini e, diyebilirim ki yani genç kuşaktaki hafız kardeşlerimize umarım haksızlık etmiş olmam ama e, henüz yeri dolmuş değil.